Merhaba arkadaşlar. 3 görümce 1 gelin mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir tatlı tarifimiz var. Portakallı revani yapacağız. Hem şerbetli hem de lezzetli bir tatlı. Şimdi malzeme listesine geçiyorum arkadaşlar. Bunun için öncelikle şerbetini hazırlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi 4 su bardağı toz şekerimiz var. 5 su bardağı suyumuz var. Birkaç damla da limonumuz olacak. Kekimiz için de arkadaşlar 4 adet yumurtamız, 1 çay bardağı dolusu toz şekerimiz var. 1 su bardağından 1 parmak eksik sütümüz, yarım su bardağından 1 parmak eksik portakal suyumuz ve 1 adet portakal kabuğumuzun rendesi var. 2 su bardağı irmiğimiz, 1,5 su bardağı
unumuz var.
2 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilyamız var. İlk olarak şerbetimizi yapacağız arkadaşlar. Bunun için toz şekerimizi ve suyumuzu tenceremize alıyoruz. Bir güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Ocakta pişiriyoruz, kaynatıyoruz. Kaynadıktan bir 10 dakika sonra limonumuzu da damlatacağız içerisine. Daha sonradan soğumaya bırakacağız arkadaşlar. Evet, şerbetimizi ocağa aldık. Şimdi biz kekini hazırlayacağız arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. Tarifimiz dikdörtgen borcama göre. Şimdi öncelikli olarak 4 adet yumurtamızı ve toz şekerimizi karıştırma kabımıza alıyoruz. Mikserle köpürene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şekerle yumurtamızı güzelce çırptık. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Bu arada söylemeyi unutmuşuz. Bir çay bardağı da sıvı yağımız vardı. O kenarda kalmış. Onun için listede söylemeyi unuttuk. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi kek hamurumuzun içerisine bir su bardağından bir parmak eksik sütümüzü, yarım su bardağından bir parmak eksik portakal suyumuzu ve sıvı yağımızı ekliyoruz. Evet, şimdi şekerimiz eriyene kadar bu sıvı malzemelerimizle de güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. Sıvı malzemelerimizle de güzelce çırptık arkadaşlar. Şimdi içerisine unumuzu, irmiğimizi, Kabartma tozumuzu, vanilyamızı ekliyoruz. Evet, şimdi güzelce bu malzemelerimizle de çırpıyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi güzelce çırptık. Kek hamurumuz gayet güzel oldu kıvamı. Şimdi içerisine portakal kabuğumuzu da koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşak bir spatula ile yavaş yavaş karıştırıyoruz. Bu arada biz dikdörtgen borcamımızı margarin ile her tarafını iyice yağladık. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi borcamımıza alıyoruz arkadaşlar tatlımızı. Borcamımıza kekimizi aldık arkadaşlar. Şimdi içerisindeki baloncukların hafif açılması için masaya birkaç kere vuruyoruz arkadaşlar şöyle. Evet. Şimdi 170 derecede önceden ısıtılmış fırınımızda yaklaşık 35-40 dakika kadar güzelce pişiriyoruz. Kürdan testi de yapabilirsiniz arkadaşlar. İçinin çiğ kalmaması çok önemli. Şimdi fırınımıza veriyoruz arkadaşlar tatlımızı. Tatlımız pişti arkadaşlar. Şu şekilde göstermek istiyorum. Daha henüz çok sıcak. Fırından çıkarttığımız gibi sıcak haldeki tatlımıza soğuttuğumuz şerbetimizi bir güzel yayıyoruz arkadaşlar. Tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Bunu unutmayın sakın. Şerbetimizin hepsini tatlımıza eşit bir şekilde paylaştırıyoruz arkadaşlar. Şerbetimizin hepsini döktük arkadaşlar. Şimdi bir 3-4 saat kadar bu şekilde dinlendireceğiz tatlımızı. Daha sonradan servis edeceğiz. Tatlımız şerbetini çekti arkadaşlar. Biz 3-4 saat kadar dinlendirdik. Soğuması için dolaba kaldırdım daha sonradan. Şimdi kestim. Gördüğünüz gibi servis tabağıma da aldım. Üzerini ben biraz cevizle süsledim. Siz isterseniz Hindistan cevizi, Antep fıstığı ile de süsleyebilirsiniz. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, gönderilerimizi beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni tariflerimiz yolda. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.